Paradise'a gidip bootcamp'i temizlemek mi? İlginç olabilir. Peki ya Mali'nin hayata tutunma sahnesi? O da ilginç olabilir. Peki ya alanı sürekli farklı yere vermesi? O zaman iyi seyirler. Ya
<laughs> Hey abi.
Sesleriniz de gidip gidip.
<laughs> Bizi dışarı attın, kendin içeri girdin. Teşekkür ederim.
kardeş ben video açacağım zaman niye böyle?
Apo M4 elletmem.
Ya Mehmet abi ölüme ne gel?
Apo buradaki kompu da elletmem. 3 çantayla 3 şey de elletmem.
Gel beni de elle kardeş.
Şu anda olmaz değil mi?
Evet.
Ha, o bilgisayar da öyle.
Dur, ses burada. Bir saniye.
Ses var.
Şu an önümde.
Bomba çekti.
Öldürdüm. Bombaya dikkat.
Ben patlamam. Kapışıyorlar, gidelim mi?
Bir dakika. Lan sen kimsin? Ne sıkıyorsun lan? Hala sıkıyor bak. Oğlum bu ne? Arkadan sıkıyor bu sefer.
Arkadan sıkıyor.
Aha,
Apo dur. Sal bana.
Sen oraya bak, ben bu tarafa bak.
Bilerek sıktım.
vallahi ben burada loot yap.
Duydum. Apo durun.
Tamam gel.
La bot bot. Hayır.
Benim burada var. Gel abi gel. Bot olabilir.
Yok bot değil. Bot değil.
Aa, birini vurdu.
Bot değil. Bot değil. Bot değil.
Azem diye bir adam. Ama biz bir önceki elde bu Azem'le oynadık.
Bot sıkışı değil.
Görüşünü kaybettim.
Bayılttım. Ama
Kankisi olabilir. Gel gel bak.
kankisi kapıyı açtı büyük bir ihtimalle. Kapı kapalıydı çünkü.
Gel o zaman gidelim.
Gel oyna.
Mehmet Ali çık oradan, çık oradan. Çık çık içeri. Ya dışarı.
Yokmuş ya, tamam sağ ol.
Tamam gidelim, loot yapalım.
Hemen bootcamp, hemen bootcamp. Çünkü buraya inen olmadı. Aha 3 kişilik araba var, gidelim mi motor?
<laughs> Gel. Şuradan var ya, bir çıkıp tarası üçümüz ölürüz ha.
Ağzımıza sıçar.
<laughs>
<laughs> Öldürmek ne kelime? Şu an koşsak daha hızlı gider herhalde. Tamam dur, lanet olsun, dur dur.
34'ten gidiyor abi. Her yerde yağmur yağıyor ya.
Yağmur yağıyor zaten.
Bu sessizlik hiç hayır alametler.
Vallahi öyle. Hele de hava puslu ki.
Fırtına öncesi sessizliği.
Ses var.
Dur. Geldi.
Arkamda. Nerede? İçeri girdi.
Duydum duydum.
Skopsuz açıyor. Bir saniye. Bir saniye.
Bir daha var.
Abi iyi çaldım ya.
Çaldın mı? Ne biçim konuşuyorsun?
Keşke, keşke
Ya, oğlum,
Ya,
sıkmayacak.
kalk lan oradan.
kastı.
Buraya bakarlar şimdi ha. Haberiniz olsun.
Takip edin beni. Şöyle gidelim abi.
Oba.
Ben de çok
Biri bir yerden sıktı, göremedim.
Sağdan açıl, sağdan. Aynen Mali. Aynen Mali. O uzaktan birine sıkıyor. Uzaktan birine sıkıyor büyük ihtimalle.
Aynen tam ortadalar. Tam ortadalar. Hemen.
gördüm tepede birisi.
Oba! Oğlum ben çok... Bana gelebilirsiniz ya. Gel gel Apo. Ben safe. Ben çok durdum ya.
Biri beni gördü.
Ben kendi eşekliğim yani.
Aşağı atladı. Bize rushlayacak.
Abi ses
Tamam Mali bize gel o zaman.
Bomba çekti. Dikkat edin. Bir kişi de geliyor. Sen kaldır birini. Canı biraz az. Sollu geliyorlar.
Ben cam basıyorum. Ben cam basıyorum. Devam ediyorum cam basmaya.
geldi. İki kişiler. Ya bitir direkt orospu çocuğu ya.
Mali burada, Mali burada. Helal. Hadi ya.
Ya orospu çocuğu direkt beni bitirdi ya.
Gel gel. Takıldı, çok pis takıldı ya. Adam burada sağımızda. Yukarı çık hemen, yukarı çık hemen.
Aynen.
O da yukarı çıktı.
Alttan bakıyorum ben.
O da yukarı çıktı. Alttan geldi. Dışarı çıktı.
Bir var. Peki kankisi de var herhalde.
Yok, direkt düştü.
Ha, direkt mi öldü?
Fişek attı. Biri fişek attı.
Aha gel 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 gel. Gidelim. Gördüm. Şeyde. SV'de.
Ben bir boost içiyorum. Bir saniye sakin ol.
Tek başına zaten.
Infola, infola.
S 220, 215, 215 alt kattan bakıyorum ben.
Gel, gel, gel.
Vururuz onu. Takım kankileri varmış.
Başka biri sıkıyor, başka biri.
Kankileri varmış.
Gördüm.
Göremedim kankilerini.
Gördüm şurada.
En solda bir tane daha var abi. Sol apartmanda. 170 yönü. Tamam.
Info ver, info ver bana.
Bir dakika bakmam lazım. Bu evin arkasında adam vardı.
Info vermezsen vuramam. Gel. Gel basalım.
Ben onu söylüyordum sana. Sen ötekini görmüşsün. Önden gidiyorum gel. Şöyle gidelim ya. Aa ses var.
Sağda, sağda. Sağ gel, gel, gel.
Burada. Sen döndü.
Takıldı.
Önce bak.
AWM var, aldım.
Tamam.
Gel abi. Hızlı hızlı C'yi bırakmıyoruz. Aa alan geliyor, alan geliyor. Siklet C'yi.
Bende de 3 tane var. Ses var benim burada.
Abi alana geldim.
Benim burada ses var.
Info.
Şu an dinliyorum sadece.
Tam nerede emin misin? Ha ne tarafından geliyor?
Yanımdaki evde. O evde.
Düşman görüldü.
Duymuyorum. Benim görmem lazım.
O evde içeride attım evde.
Abi görmüyorum şu an adamı.
Seyfe doğru git. Sen seyfe doğru git. O bana sıkacak çünkü.
Ben safe'teyim. Ben safe'teyim. Hani safe değilim de.
Safe değilsin abi.
Sana sıkarsa ben göreceğim onu.
Ayak sesi vardı.
Abi emin misin ya?
İşareti de çıktı, işaret de çıktı.
Ha.
Gel abi.
Bunda var bir ipnelik ha.
İlla ki gelecek o. İşaret çıktı çünkü.
Safe'yi vuracak o yüzden bıraktım.
Ben şöyle tepeli çıkarsam. Çıktan sıkarım abi.
Bomba attı biri arkamdan. Kendini mi öldürdü lan onu? Yok. Mali bana doğru bak da.
Bakıyorum abi, scope açtım hazır.
Vurur beni çünkü şu an. Tamam ben kendimi safe'e attım.
Oradan vurursa.
Yukarıdan oynayacak o. Yukarı çık.
Düşman görüldü.
İki kişi. Vurmadım. Sıkmadım yani.
Bunlar bizi görür ama.
Sıkma sıkma. Öndekilere sakın sıkma. Onlar safe'e gider bize bakar.
Aynen. Ama tepe kaçak sağlı oyna.
Airdrop almışlar çünkü.
Sağlı mı oynasak? Sağlı oyna sağlı. Gel gel tamamen sağlı oyna. Siktir onlar çünkü kucağına düşeceğiz adamların. Şimdi var ya bir yerde yatacak. Lahır lahır vuracak bizi.
Ya da bir tam pusacağız böyle arkamızdan gelecek. Ben hep ne hala tilt oldum bak o arkamızdakini.
<laughs> Aynen.
Yağmur yağdan sonra bir smoke çöker.
Smoke mu çöker?
Önümüzde önümüzde önümüzde. Yerde yatıyor.
Info info.
Düşman görüldü.
Vur vur öldü.
Oha! Daha ben öldü diye bıraktım biliyor musun?
Sen vurursun diye ellemediydim. Evde.
Evden mi sıkıyor?
Evden sıkıyor. İki tane mermi yedi.
Mali beni koru.
Tepemizde var, tepemizde var. Ağaçta. Safe'im ben. Ama safe geliyor anan. Evin orada bir sürü adam var. Ya safe ölmeyeyim ya. Ya çok kötü yerde düştüm ben. Adamı görmedim helal olsun.
Kaldırayım mı seni?
Yani kaldırabilirsen.
Ama seyfe düşerim.
Tamam sen safe'e git, ben geliyorum o zaman. Tamam şu safe az daha yavaş gitmiyor mu?
Vay ananı avradını ya.
Kaldırabilir miydim ki ya?
Kaldır. Şu an kaldırırsın bak gelirsen.
Abi tutarım tutmaya da.
Gel. Kiti dönelim ben hemen.
Ölürüm ama yani. Sen de ölürsün. Hemen koşman lazım ha. Bu çok kötü vuracak çünkü. Koş. Abi koş.
Ben gene düştüm.
Bana doğru gelebilirsen belki kurtarırsın. Ama yok, öleceksin ya.
İnşallah gelir abi, öyle deme ya.
Öleceksin abi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Abi köşeye gel.
Tutayım mı?
Köşeye gel. Köşeye gel gelirim. Köşeye gel geliyor. Kaldır. Kaldır.
Tuttum tamam. Lanet olsun, öleceğiz ama. <laughs> Adam var ya şu an bizi çok kötü vurur. Hemen koş kayaya. Vallahi kurtardım lan. Yemin ediyorum film gibi oldu.
Önümüzde 300 koşuyor.
Hani lan? Hani lan?
Önümüzde 310. Şurada.
Tamam.
Sağla açıldım ben. Seyfe tam girelim şöyle.
Vurayım mı?
Beraber. Yolda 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 yolun ortasında.
Hop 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 hop. Lan Mali ne çaldın lan? Mali vur onu.
Gel.
Tamam.
Bana gel. Bana gel. İkisini de baydım.
Hadi hadi, hayır hayır hayır.
Ananı avradını.
Hayır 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 hayır.
Lan o nerede?
Abi şurada bir yerden sıkıyor.
Ona da headshot attım.
Tut beni. Tut beni.
Bir dakika.
Tut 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 tut. Tut çabuk tut.
Canım çok az. Bir dakika smoke atıyor.
Çabuk tut. Çabuk tut. Ya abi tut diyorum ya.
Ben de yedim. Abi tam önüme smoke attıydım ya. Birine headshot attıydım soldaki sana sıkana.
Ya ben de
İkisini baydıydım. Sonuncuya düştük.
lan harbiden iyi oyundu ya.